Şu an oyunlar arasında işime gelecek tek oyun hangi oyun? Bakayım hangi oyunlar var. Sadece mouse oynayabileceğim oyunlar.
Niye abi?
Starbound, Bond mu ne o var?
Abi bizde olanları söyle, olmayanları söyleme boşuna.
Güzel olanlar.
CS'ye girelim mi AWP atarız.
Bakmam lazım.
CS'ye girelim abi, girelim.
Aa, bakayım abi.
Artı benim banım kalktı, onu da görmüş olurum.
Five Nights Freddy var.
Abanı kalktı mı abi?
Onu bilmiyorum, bakacağım şimdi.
Yok yok, 16 saat veya 10 saat falan kaldı. Sen de aynı saat yedik çünkü.
O zaman kendi aramıza atacağız.
Var ben CS:GO atmam ya. Çünkü 7 saat oynadım abi.
Beni beklemişsiniz. Nasıl beklediniz beni?
Seni bekledik de.
Oha, 14 saat var ban.
Onda benim de 14 saat. Seni bekledik de öyle değil, bekleme değil ya. Şöyle bekleme.
Şey atalım.
Yani The Force gibi bekle.
Kendi aramızda eğlenceli moda girelim başkalarıyla. Öylesine takılalım.
No.
Başkalarıyla da ya. Çok şey olur.
O zaman abi karar verin ne yapıyorsak.
Ya siz oynayın, ben moderatörlük yapayım.
Of. Moderatör var zaten. Vega yapıyor şu an.
Ah.
Artı Mubot da var zaten. Ya o zaman abi ben Dying Light'a başlıyorum ya.
Ben nerede başlasam?
Aynen. En azından oyunda biraz bilgi veririm. Bir yarım saat atarım. Ondan sonra ben de kaçarım.
Ben erken arkadaşlar sizin için sorun olmaz değil mi?
İşte ben de bir yarım saat Dying Light atarım. Ondan sonra kaçarım. Maksat arkadaşlara hani oyun hakkında da bilgi veririm. Gerçi biliyordur millet.
Ben var ya dünden beri 2 saatlik uykuyla şu an bu saate kadar sabahladım. Dün 2 saat uyudum sadece. O yüzden kusura bakmayın, normalde ben
Twistar hoş geldin.
AWP Lego açayım mı abi CS'de?
size bayağı bir saat
İster misiniz?
Ben
Abi karar ver bak, oyundan oyuna geçiyoruz. Hangini açıyoruz?
Tamam. Dying Light'ı sen tanıt istersen biz arkada şey yaparız.
Tamam. O zaman ben buradan başlayacağım. O zaman ben Skype'ı kapatıyorum madem.
çıkacağım ya.
Kapatma.
Kapatmıyorum.
Kapasın ya, sorun değil. Abi bizim seslerimiz bozuyor. İstersen tek tek çeksin. Benim için hiç sorun yok. Sonuçta bir yarım saat çıkacağım ben. Ah.
Aynen, ben de zaten bir yarım saat sonra yarım saat sonra tanıtımı tanıtırım.
Ya sana kalmış ister çık ister çıkma tabii, sana kalmış bir şey. Ben şu an videolara bakıyorum kaç like gelmiş diye.
Şimdi arkadaşlar oyun hakkında kısa ve öz bilgiyi biliyorsunuz zaten.
Ben de izleyeceğim.
Her anda Türkiye'de geçiyor olay. Ama tabii ki tam Türkiye sayılmayabilir. İçinde Türk isimleri var ama değişik bir durum. Oyunun konusu standart zombilerle hayatta kalma konusu. Biz Amerika'dan gelen bir ajanız. Buradaki olayı çözmeye çalışıyoruz ama sonunda kendimizi kurtarmaya çalışmaktan başka bir şey olmuyor. Sevdiğimiz insanları kaybediyoruz.
Seslere bayılıyorum. Vınt vınt vınt.
Şimdi oyunda ben oyunu full bitirdim.
Neyse.
Talentleri full açtım. Para yönünden fazlasıyla üstüm dolu.
Adam fazladan bize item da kastı.
Eğer evet aynen dediği gibi o noktaya da gelecektim şimdi de. Eğer oynamak isteyen olursa şu kadar derece söylüyorum. Şu an 3 arkadaşım için itemler ve silahlar ayrıldı. Helal sana VG o zaman. Helal. Şimdi oyunda ben neredeyim şu an? Burası neresi? Babam nereden öğrendi böyle kek yapmayı? Konuyu karıştırdım. <laughs> Dur bir bakayım.
Bir saniye mikrofonları kapıyorum, geleceğim.
İlk baş safe zone'a gidiyorum ben. Size itemler hakkında bir şeyleri gösteriyorum. Ondan sonra görevlerimizi yapmaya başlarız. Aa, hazır burada sandık düşmüş. Sen bir öl. Ops, ops. Ops, ops. Ha, siz mi geldiniz? Benim elimdeki silah daha güçlü. Kafa gitti. Bu da gitti. Tek vuruşta iki kafa. Neyse, niye bu kadar güçlü olduğumu zaten silahtan dolayı. Şu düşen silahları satıyorum. Şimdi bunlarla hakkında size bilgi vereceğim. Zaten biliyorsunuz kamuflaj modu falan bunları izlemişsinizdir. Tek farkı kamuflajda zombiler bize saldırmıyor.
Yalnız abi oyun... Ha, tamam.
Şimdi şu sandığı açıp direkt safe zone'a gideceğim. En baştan konuyu anlatmaya çalışacağım. Biraz daha şöyle. Biraz böyle. Ah, kırdım. Ya medium'da kill kırılır mı ya? Oyunda takılma yok. Eğer Twitch'te kasma varsa ona göre ayar çekebilirim. Bir durdurayım bakayım. Evet. Twitch'i yeniden başlatsam çıkmayın, geliyorum.